Arkadaşlar merhaba, bugünkü videomda sizlerle birlikte ben Berat Ali'yim deyip hesabımı çalan çocuğu işte çocuğu göstereceğim. Arkadaşlar yandaki Pitbull diye biri var. Bu kendi o ben Berat Ali'yim dedi. Bana bana Brawl Pass alır mısın dedim. Tabii ki de bunun gerçek Berat Ali olmadığını biliyordum. Bir şeyler yazıyor işte arkadaşlar. E-posta falan istiyor. Çıkacak galiba. Çıktı. Yani arkadaşlar siz siz olun. Asla böyle kişilere inanmayın. Size elmas almazlar, Brawl Pass de almazlar. Söyleyeyim. Hemen yazıyorum işte. Böyle şeyler olduğunu. Hesap çalıyordular. Dediğim gibi siz asla böyle kişilere inanmayın. Böyle kişilere asla inanmayın. Ben Berat Ali'yim falan diyordu. Yani inanmayın. Pitbull ve Tomar yedi yüz elli üç diye biri. Bildirim yazdım da bildiremedim. Bildirilmiyor. Bir tane Brawl Pass diye Brawl Pass aldım diye havalanmış. Bay bay.